Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönül dostlarım. Bugün sizler için yine sizlere özel muhteşem bir açılımla sizlerle birlikteyim. Evet canım gönül dostlarım, bugün diyoruz ki aklımdaki kişi beni arayacak mı? Ne zaman sorusuna yanıt arayacağız hep birlikte. Zaman veren bakalım ne zaman arayacak diye sorumuza cevap arayacağımız bir açılımla sizlerle birlikteyim. Evet canım gönül dostlarım, her zaman olduğu gibi hemen kartlarımı alıyorum ve diyorum ki birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı siz canım gönül dostlarıma niyet alıyorum. Ve tabii ki şöyle bir keserek her zaman olduğu gibi kartlarımı siz canım gönüldaşlarıma niyet alarak şöyle seçiyorum. Ve sizler de kartlarıma odaklanın, rezone olun. Ama seçerken, ama kartlarımın hepsini seçtikten sonra videoyu durdurarak böyle güzel enerjilerinizi göndererek rezone olabilirsiniz. Ve tabii ki bu açılımların bütüne, kolektife ve genele hitap eden açılımlar olduğunu lütfen unutmayın. Siz size ait olan kısımları sevgiyle alıp kabul edin lütfen. Ve kanalıma denk gelerek abone olan, yorumlar yapan, beğeniler bırakan ve süper teşekkürlerle de kanalıma destek veren herkese çok ama çok teşekkür ediyorum ki biliyorsunuz ki bir süre sonra zaten YouTube algoritması gereği kanala abone bile, pardon paralı bile olmasa ki bizim kanalımız ücretli bir kanal değil. Bir süre sonra zaten videoların izleniminin kaldırılacağı bilgisini vermek istiyorum tekrar. Bu yüzden dolayı da benim kanalımda, benim şifamda olmak istiyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Tamam mı? Anlaştık mı canım gönül dostlarım? Ve bu arada da yeni gelen herkese de çok teşekkür edip sevgiyle kucaklıyorum. Evet, hadi bakalım. Şimdi kartlarımızı seçtik ve diyorum ki aklımdaki kişi arayacak mı? Ne zaman sorusuna şöyle bir odaklanıyorsunuz, rezone oluyorsunuz. Hemen kartlarımı tabii ki siz canım gönül dostlarıma niyetle hemen seçmeye, şöyle açmaya başlıyorum. Pardon, bakalım nasıl mesajlar geldi. Evet, gördüğünüz gibi tabii ki şöyle hemen güzel mesajlarla evet başlamak istiyorum. Çok güzel. Şimdi canım gönül dostlarım, bakın niyet ettiğiniz kişiyle bağlantılı ilk gelen mesajımız şurada gördüğünüz gibi, bakın yedili bir zaman öncesinde sıkıntılı bir ayrılık, sıkıntılı bir vedalaşma yaşamışsınız. Şimdi bu sıkıntılı ayrılık ya da vedalaşma, belki iletişim halindesinizdir ama şehir ya da ülkeler vardır, arada görüşemiyorsunuzdur, İletişiminiz yoktur gibi ya da gerçekten bir ayrılık, bir dargınlık ya da bir kırgınlık süreci içerisinde olabilirsiniz. Şimdi o kadar çok takıntı yapmışsınız ki özellikle bu ilişkide, evet, takıntılı ve saplantılı bir ilişki olduğu göze çarpıyor. Yani siz ne kadar takıntılıysanız aklınızdaki kişiye, bilin ki aklınızdaki kişi de size o kadar takıntılı ve bu son yaşadığınız dargınlık ya da kırgınlıkta her iki tarafında bir inatlaşma süreci içerisinde olduğunu söylüyor kartlarım. Nasıl? Yani daha önceden eğer yine bir dargınlık ya da kırgınlık yaşanmış ise, eğer ki aklınızdaki kişi size gelmişse bu defa sizden bir arama ya da sizden bir iletişim bekliyor ya da bunun tam tersi. Eğer ki siz daha önceki ayrılıkta siz bir adım attıysanız artık diyorsunuz ki bakın ben artık bu olayı paranoya haline getirdim, takıntı yaptım, her seferinde ben arıyorum, ben iletişime geçiyorum. Bu defa da o beni arasın, o benimle iletişime geçsin düşüncesi içerisinde imişsiniz. Şimdi bakın burada çok sabırsız davrandığınızı görüyorum. Biraz böyle akışta kalmanızda fayda var. Bekleyin, biraz kadere ve akışa bırakın bir şeyleri. Görmeyin, duymayın, konuşmayın mümkün mertebe. Ve gerçekten takıntı yapmış olabilirsiniz. Belki psikolojiniz ciddi anlamda bozulmuş olabilir ki burada çok sevdiğiniz, belki size değer veren, önemseyen bir dostunuz ya da arkadaşınız ya da bir akrabanız da olabilir. Yani yakınınızda size destek veren, işte bir sakin ol, bir dur bakalım, hani ben yanındayım, biraz sabırlı ol, bekle diyen bir kişinin de varlığını söylüyor kartlarım yine burada. Ama aklınızda ve kalbinizde bir şeylere o kadar çok takıntı yapmışsınız ki şu an aklınızdaki kişiyle ilgili.
Bunları bir türlü kafanızda öldürüp bitiremiyorsunuz. Yani bir şeyler sizde kökleşmiş durumda. Yani öyle bir iletişime geçmesi lazım ki sizinle aklınızdaki kişinin. Bu iletişime geçtiğinde sanki böyle bir şeyleri bitirip yepyeni bir başlangıçla, yani yeniden küllerinizden doğmanız gereken bir iletişim istiyorsunuz. Yani örnek olarak veriyorum bunu, misalen söylüyorum. Eğer ilişkinizde bir isim konmamışsa, eğer iletişime geçtiğinde artık isim koyarak gelsin istiyorsunuz. Ya da evlilik istiyorsanız ya da ciddiyet istiyorsanız o ciddiyetle bana gelsin, arayacaksa öyle gelsin niyeti içerisindesiniz. Şimdi burada yaşanmış bazı ihanetler de var maalesef ki. Bakın şu kartımız biliyorsunuz kısırlık ve verimsizlik kartı ve ihanet kartıdır. Şimdi burada yine aklınızdaki kişiyle aranızda, tabii kolektife bakın bunlar biliyorsunuz. Bireyselde çok daha farklı yanıtlar alabilirsiniz ama burada kolektif enerjim için gelen mesaj, hani yaşanılmış belki de şu andaki dargınlık ya da kırgınlıkta bu ilişkiyle ilgili verimsiz ve eksik olan, kısır olan, hani tamamlanmamış bir şeyler var. İşte karşı taraf işte ne bileyim maddi anlamda, manevi anlamda size yetersiz ya da eksik geliyor olabilir. Ya da gerçekten bir hainlik ya da ihanete de maruz kalmış olabilirsiniz. Şimdi burada tabii ki bir parantez açıyorum yine. İlla ihanet bir kadın ya da bir erkek değildir derim. Defaten bunu hep dile getiriyorum zaten. Hani bir yola çıkmışsınızdır, o yolda sizi yalnız bırakmıştır. Ya da zor bir anınızda onun yanında olacağınızı beklerken sizin yanınızda olmamıştır. Gibi gibi gibi. Yani bunlar da tabii ki hani sizin için bir hainlik olarak düşünebiliriz. Burada bunları yaşadığınızdan kaynaklı da hani aklınızdaki kişiyle ilgili aslında pek de dengelerinizi yerine oturtturamıyorsunuz. Yani tekrar iletişime geçse de yine aynı sıkıntıları yaşar mıyım? Yine acaba o dengesiz davranışlar ya da o gitgeller ya da o düzensizlikler bizim hayatımıza hakim olur mu düşüncesi içerisindesiniz. Şimdi burada ben bir cevap aldım. Ama tabii ki diğer kartları açtıktan sonra neticeyi vermek istiyorum. Ondan sonra bir tekrar buraya geri geleceğiz. Hemen diğer kartlarımıza bir devam etmek istiyorum. Şimdi aklınızdaki kişinin gerçekten kararsızlıklar yaşadığını burada kartlarım söylerken Burada bazı tabi olduğu, yani mecbur olduğu kişi ya da kişileri var. Yani burada belki bazı bağımlılıkları olabilir, mecburi bağlı olduğu işte ailesi olabilir, çevresinden birileri olabilir, işi olabilir ya da kendi hani başka bağımlılıkları, yani sizin için vazgeçemediği, hani sizinle onları arasında kaldığı, tabi olduğu kişiler ya da bağımlılıklarıyla bir mücadele ve savaş içerisinde. Şu an sanki bir sabır çalıştırıyor niyet ettiğiniz kişi, sabırla bekliyor. Ama bunun yanında da bir o kadar size karşı hala ihtiraslı olduğunu, hala bir şehvet, tutku, derin ve güçlü bir istek içerisinde olduğunu ve her şeye rağmen yine sizi bir aile gibi gördüğü ya da aile kurmayı düşündüğü ya da aile olarak birlikte yaşayabileceğim kişi diye düşündüğünü de söylerken kartlarım, çünkü burada sizden bakın, sizden gördüğü sevgiyi, şefkati belki de başka hiç kimseden görmemiş. Ama burada bakın zaten şu kartla da çok bağlantılı bir nedamet enerjisiyle geldi. Yani bir pişmanlık enerjisi var aklınızdaki kişide. Aslında biraz da o pişmanlığın etkisiyle de hani arama niyeti, arama düşünceleri var ama bir o kadar da korku enerjisi çalıştırıyor. Şimdi aklınızdaki kişi aslında sizi aramayı istiyor. Dediğim gibi hani tabi olduğu o kişiler ya da bağımlılıklar ya da belki kendi ailesi ya da ailesi gibi gördüğü iş ortamı ya da arkadaş ortamı da olabilir. Hani bir şeylerle sizin aranızda bir seçim ya da bir denge sağlama süreci içerisinde. Çünkü burada korkuları da çok fazla size ulaştığında ya da sizinle iletişime geçtiğinde. Zira burada belki de sizden sakladığı bir şeyleri itiraf etmesi gerekebilir ya da sizden sakladığı bir şeyler ortaya çıkabilir gibi bir gündemi de var. Ayrıca da hani sizden gelecek tepkiden de belki de bir korku enerjisi çalıştırmış aramayla ilgili. Şimdi burada zaman zaman bakın sizin ondan vazgeçtiğinizi ya da sizin aklınızdaki kişinin bu arama sürecindeki uzama ya da mesafenin uzun olması sizin onun sizden vazgeçtiğini düşünmenize sebebiyet verse de bakın gördüğünüz gibi aradaki engellerden kaynaklı böyle bir gecikme var. Bu kartı en son açacağım. Şöyle bir bırakıyorum. Bakın Şöyle göstereyim. Benim bu kartımı biliyorsunuz. Gelin damat kartıdır, evliliğe giden yoldur ve takıntılı ve saplantılı bir ilişkidir. Ve gelen kart evlilik kartı. Gördüğünüz gibi yine farklı destelerden, farklı kartlardan gelen ortak mesajlarda buluşuyoruz gene. Demek ki burada neymiş? Eğer ki sizinle bir iletişime geçerse bu iletişimde artık bir şeylerin noktalanması ya da netleşmesi gerektiğini biliyor ve burada bakın bir ikinci şans hani isteği var demek ki ve ayrılık enerjisi, bakın ayrılık enerjisi hakim ve şu kartı da şu iki kartı sona sakladım. Şimdi bakın canım gönül dostlarım. Şimdi burada zaten gelen mesajlar belli. Bir kere aklınızdaki kişinin hala size karşı sevgisi var. Size karşı hala duyguları var. Hatta buradaki enerji dörtlü bir zamanı veriyor. Yani aklınızdaki kişi geçtiğimiz 4 yıl içi, 4 ay içi, 4. ay ya da dörtlü bir tarihten beri hayatınızda olabilir. Tabii bu bunun katları olarak gittiği için ben de mesela 4, 8, 12 gibi düşünün. Mesela 12 yıl içi olur, 8 yıl içi olur. Bu şekilde hesaplayın ama sizin hayatınızda bir kere bu kişi dörtlü bir zamandan beri size karşı derin duygular besliyor. Evet, ayrılığınız sıkıntılı olmuş, evet. Ama hala bakın sizinle ilgili bir iletişime geçmek istiyor. Evet, bir iletişim var gördüğünüz gibi. İletişim çok net ve bariz bir geldi, bir şekilde geldi. Ve gördüğünüz gibi bakın benim kartlarım çok eski ve burada elinde mektup taşıyan haberci çocuk var ki burada zaten haber kartıdır bu, iletişim kartıdır. Ve hemen şu alttaki rakamı vermek istiyorum. Dörtlü bir zaman içerisinde bir iletişiminiz var. Dörtlü bir zaman. Ve bakın burada zaten konuşturma kartları da destek verdi. Ve gelen kart ilk mesajım, sonra açacağım dediğim iletişim. Bakın burada vazgeçtiğini düşünüyorsunuz. Engeller var. Evet, bir evlilik ya da evliliğe giden yol ya da iletişim gibi bir şey, netleştirmek gibi bir gündemi var ve bununla ilgili bir şans isteyecek. Evet, bu ayrılığı kavuşma haline getirebilmek için ne yapacak? Öncelikle bir iletişimimiz var ve kavuşmak. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle koymak istiyorum. Şöyle koymak istiyorum. Hatta şöyle enerjiyi alın. Şöyle kartlarımı size doğru. Şu enerjiyi almanız için. Ve burada biz ne sorduk? Aklımdaki kişi beni arayacak mı? Ne zaman dedim. Gördüğünüz gibi seçtiğim kartlarda bakar mısınız? Direkt sorduğum sorunun cevaplarını alıyorsunuz.
Evet, bir iletişim var. Dörtlü bir zamandaki burada da zaten iletişim geldi ve sonuçta da iletişimin arkasında da bir kavuşma enerjisi hakim. Evet, haydi bakalım, hayırlı uğurlu olsun diyorum şimdiden. İnşallah her biriniz tez vakitte kimleri seviyorsa, kimleri istiyorsa, kimlerle iletişime geçmek istiyorsa tez vakitte inşallah kavuşsun, o iletişimi yaşasın. Tabii ki abone olan, yorum yapan ve beğeni bırakan, like atan canım gönül dostlarımı da tabii ki bu enerjide mühürlüyorum. Çünkü burada biliyorsunuz benim enerjim tamamen benim kendi kolektifime, kendi gönüldaşlarıma. Siz de bu enerjide olmak istiyorsanız abone olmayı da unutmayın. Beğenileri kesinlikle unutmayın. Çok teşekkür ediyorum hepinize. İnşallah her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.